Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'de bu akşam bir düello oynanacak. Bu düello sonucunda hangi yarışmacı veda edecek? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Survivor'da dün akşam önceden de söylediğimiz gibi son dokunulmazlığı mavi takım kazandı. Kırmızı takımdan haftanın son eleme adayı İsmail oldu. Mavi takımdan ise Batuhan, Sedat ve Volkan aday olmuştu. En yüksek performansa sahip olan Batuhan, en düşük performansa sahip olan Sedat ile <laughs> eşleşti ve ikinci olan İsmail, üçüncü olan Volkan ile eşleşti. Ayrıca Batuhan'la İsmail arasında geçen tartışmada önceden de söylediğimiz gibi İsmail 3 ödül cezası aldı ve ayrıca iki gün sürgün adası da ceza olarak İsmail'e verildi. Sizce İsmail bu cezaları hak etti mi? Düellonun ilk turuna geldiğimizde ben İsmail ve Batuhan'ın çok yüksek ihtimalle atış avantajını da kullanarak düellodan çıkacağını ve Survivor'a devam edeceğini düşünüyorum. Yani finale Volkan ve Sedat kalacaktır. Atışlar beraber olmasına rağmen Volkan'ın avantajı var ve atışı da Volkan seçeceği için son atışı ben Volkan'ın zor da olsa Sedat'ı yeneceğini ve çok az bir farkla Sedat'ın Survivor'a veda eden isim olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, iyi günler.